Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı eklemeyi unutmuyorsunuz. Lütfen bildirimleri açın ve sonunda serimizin sonuna geldik. Ve diyoruz ki bugün balıklar ve yükseleni balık olan güzel insanlar. Bakalım sizin için neler duyacağız, neler göreceğiz. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan can takipçilerin niyetine balıklar için geliyor. Evet sevgili balıklar, güzel haberlerinizi aldığınız bir dönemdesiniz. Evet, kalbiniz çok kırılmış, küsmüşsünüz. Aranızda bir takım sorunlar olmuş genel olarak kişiler ile. Ama bunları çözebileceğiniz bir zamandasınız. Attığınız tohumları artık biçme zamanı gelmiş. İkili ilişkilerinizde de gayet olumlu bir dönemdesiniz. Gayet iyi geliyor. Sadece milletin lafını pek takmamaya çalışın. Sizin için güzel günler gelecek. Yapılan bazı haksızlıklara artık çözüm bulduğunuz bir zamandasınız. Önemli kararlar aldığınız bir dönemdesiniz. Arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz ve ufak bir yolculuk yapma olasılığınız mümkün bu aralar. Peki en sonunda üzerine bir astrolojik kehanet kartlarından gelelim bakalım balıklar için ne söylüyor. Neptün retrosu sizin için önemliymiş. Yanılgılara karşı koyuyoruz. Yani hayatınızda bir takım yanılgılar görebilirsiniz. Bunlara kanmayın. Bunlara direnin. İnsanların ürettiği bu kelimelere, bu sorunlara karşı kendinizi korumaya alın canlar. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.